Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, merhaba.
Merhaba Vidi.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Bu hafta çok güzel şeyler yapacağız.
<laughs> Evet, ben sizleri çok özledim.
Ben de çok heyecanlıyım, ya sen?
Ben de çok heyecanlıyım ve çok mutluyum.
Arkadaşlar siz de heyecanlı mısınız?
Evet, evet. Hadi o zaman başlasın.
Evet. Sayıyoruz.
Beş, dört,
Beş, dört, üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Başlıyor. Vidi, Vidi.
Ne var?
Ellerini ne kadar sürede yıkamalısın biliyor musun?
Ya işte bir süre yıkamalısın, bir süre.
Hayır, içinden yirmiye kadar saymalısın.
Ne?
Evet, ellerini yıkamalısın. Oyuncaklarla oynuyorsun, bilgisayarla oynuyorsun ve ellerin kirleniyor. Ellerimizi yıkamalıyız.
Ha, anladım. Ellerimi en az yirmi saniye yıkayacağım. Anladım, anladım.
Evet, evet. Hadi gel ellerimizi yıkayalım.
Ha, ha, dur, dur, dur. Bir dakika, bir dakika. Profesörden yeni bir video geldi.
Aa, profesörden video mu? Hadi bakalım.
Mutlu yıllar ben, mutlu yıllar ben, mutlu yıllar bana. Mum, niçin sormuyorsun küçük mum? Zaten tek başıma bir doğum günü kutluyorum. Niçin sormuyorsun? Bir bilim adamıyla savaşılamayacağını öğrenmelisin küçük mum. Birazdan seni bilim sayesinde öyle bir söndüreceğim ki seni annem bile tanıyamayacak.
Birazdan görüşeceğiz. Hadi bakalım. Hadi bak. Aha, işte burada. Bu deneyin sonuçlarına katlanacaksın küçük mum. Birazdan görüşeceğiz. Birazdan. Birazdan. Kayıt. Merhaba çocuklar. Bugün aslında başka bir deney yapacaktım ama doğum günümü mahveden küçük bir sorunla uğraşmak zorundayım. Şu arkamda gördüğünüz küçük mum bana sorun çıkarıyor. Bir türlü sönmek bilmedi. Onu birazdan bilim sayesinde nasıl söndüreceğimin farkında değil. Hadi gelin. <laughs> Merhaba küçük mum, çok tatlısın. Birazdan onu çok fena söndüreceğim, haberi yok. <laughs> Şimdi gereken malzemeleri toplayalım çocuklar. Öncelikle bir bardağın içine başka bir... Çıtırdamayı kes, benimle tartışma. <laughs> Başka bir mum daha size göstermek için başka bir kabın içine alıyorum. Bir beher glasın içinde başka bir mum daha yakacağım. Ve şimdi de daha uzun bir kavanozun içine önce birazcık sirke koyuyorum. Ve üzerine yavaş yavaş karbonat ekleyeceğim. Yavaş eklemenizde yarar var. Çünkü hızlı eklerseniz hızlı reaksiyona girecek ve çok köpürecektir. Şimdi sirkeyi dökmemeye dikkat ederek yavaşça, gördünüz mü mumun nasıl söndüğünü? Şimdi sana gelelim. Gördünüz mü çocuklar? İşte mumu böyle söndürürler. Bilim bir, mum sıfır. <laughs> Peki çocuklar, bu nasıl oldu? Basit bilim sayesinde. Bildiğiniz gibi sir- sirke ve karbonat birbirinin ezeli düşmanıdır. Ve birbirleriyle birleştiklerinde ortaya karbondioksit gazı çıkarırlar. Karbondioksit gazı havadan daha ağır olduğu için dibe çöker. Yani kavanozumuzun dibi karbondioksit gazıyla doluydu. Şimdi bunu bir kenarda tutun ve unutmayın. Peki mumun alevi nasıl yanıyordu? Mumun alevi de havada bolca bulunan oksijen gazı sayesinde yanıyordu. Eğer üzerine karbondioksit gazını dökersek havadan daha ağır olan karbondioksit gazı mumun etrafını kaplayacak ve oksijen almasını engelleyecektir. İşte bu kadar. Oksijen alamayan mum da böylece pıs diye söner. <laughs> İyi ki doğdum ben. Haftaya görüşürüz çocuklar. <laughs>
Mutlu yıllar profesör.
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 Merhaba arkadaşlar. Ah, sizlere de merhaba arkadaşlar. Eğer hazırsak ben hazırım. Oyun oynayalım mı? Karagöz de hazır.
Evet hazırım. Hadi başlayalım.
Başlıyoruz. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Yahu bırak şimdi balıkçı Hasan'ı, Karagöz nerede? Ah Karagöz, Karagöz.
Ne var yahu? Bağırıp bağırıp duruyorsun ya.
Aman Karagöz'üm, mahallemizin gülü.
İşte geldi mahallenin bülbülü.
Karagöz, sen bir neşesin insanlığa.
Aa, bayılırım ben de suda pişmiş bal kabağına.
Karagöz bekletme, gel çocuklar mutlu olsun.
Amanın kahvaltıda içecek hep süt olsun.
Aa, böyle olmayacak arkadaşlar. Ben ne dedimse aşağı indiremedim Karagöz'ü. Hadi şimdi hep beraber çağırıyoruz. Ben üçe kadar sayacağım. Hep beraber üç deyince Karagöz diye bağırıyoruz. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Karagöz!
Ne var ya, Allah Allah, toplandınız kapının önünde Karagöz Karagöz ya. Gelmeyeceğim diyorum size ya, Allah Allah. Gelmeyeceğim, hadi gidin kapının önünden. Kış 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 kış.
Biz seni indirmesini biliriz. Yar bana bir eğlence. Aman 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 bana bir eğlence. Ay, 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 aman.
Ya bak gelirsen fena olacak.
Yar bana bir eğlence bak.
Geliyorum.
Yar bana bir, yar bana, yar bana.
Geliyorum. Geliyorum. Gel, geldim Allah. Hoppala. Cuppala. Bum. Oh.
İyi misin Karagöz? Yahu.
Oh. Yüzüm üstü düştüm ya, dur bakayım. Oh. Ay aman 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 aman.
Kalk bakayım ayağa.
Kalkıyorum dur. Oy.
Maşallah ya. Maşallah. Karagöz yani bir geliş geldin.
Maşallah Hacivat. Yani bir de gidiş giderim, görürsün gününü şimdi ha.
Canım ne güzel gelmişsin işte. Hadi gel. Yapma tamam mı? Bir şey yapma, gel burada dur.
Tamam tamam merak etme. Bir giderim bir daha gelmem.
Yahu arkadaşım yapma diyorum.
Yaparım. Ben kafama esti mi her şeyi yaparım.
Tamam, tamam peki yaparsın.
Adama ters yapınca hemen kabullendi. <laughs> Yaparım değil mi?
Tamam tamam yaparsın. Yaparsın yapmasın ama şimdi yapma.
Tamam. Yarın yaparım.
Tamam yarın yap, öbür gün yap ama şimdi yapma. Bak herkes toplandık, seni bekliyorduk.
Beklemeyin beni.
Beklemeyelim mi?
Tabii ben sizin yerinize de beklerim kendimi.
O nasıl olacak?
E çok kolay. Siz şimdi istirahat buyurun, dinlenin şurada. Ben Karagöz Efendi gelince size haber vereyim.
Hay Allah, o zaman benim bu karşımda duran, benimle konuşan kim oluyor acaba?
E, beni Karagöz tanımadın mı?
Ha?
<laughs> Adam da devreler yandı ya. Kendime gelince size haber veririm dedim ya. Allah Allah, anladın mı şimdi? Haber veririm dedim.
Kendinde değilsen sen neredesin?
Çat buradayım, çat kapı arkasındayım.
Ah, süpürge.
<laughs> Nasıl da bildi ya. <laughs>
Dur Allah aşkına. Zihnim allak bullak oldu ya. Zihnim allak bullak.
Zihnin olduğu lak lak zırtlak.
Buraya geldim sana dinozorları sormaya.
Ha, tam yerine geldin arkadaş. Ne soracağım dedin?
Dinozorları.
Tamam, filozofları mı soracaksın?
Filozofu nereden biliyorsun sen?
He, sen beni kendin gibi cahil mi sandın?
Yok arkadaşım, estağfurullah.
Fil bakıcısına filozof denir. Heh, sen de öğren cahil.
<laughs> Allah Allah, ben de gerçekten biliyorsun diyor. <laughs> Biliyorsun sandım ya.
Biliyoruz ya, ne sandın?
Filozof efendim, düşünür demektir.
İyi işte, öğren bak.
Ben dinozor diyorum, dinozor.
Ee, zor olunca tabii ben bir anda kala kaldım. Birazdan açılırım, bekle bakalım.
Yahu ben dinozor diyorum. Yani çok uzun zaman önce dünyada var olmuş hayvanlar.
Allah Allah. Ben hiç görmedim ya.
Ya ben de görmedim tabii. Geçen gün belgesel izlerken dikkatimi çekti. Baktım dinozorları anlatıyorlar. Böyle devasa, kocaman olanları da var. Tavuk kadar, hatta ondan daha küçük olanları da var.
Vay be. Hem böyle dev gibiler hem de küçücükler ha.
Tabii bilim insanları bunların fosillerini bulmuşlar.
Aa, nesillerini bulmuşlar.
Fosil ya, yani eski canlı kalıntıları, kemikler falan.
Aa, çok merak ettim ben bu dinozorları ya.
Evet, istersen gel beraber internetin başına, bilgisayarın başına oturalım. İnterneti açalım, birlikte dinozorları araştıralım.
Deme be, çok sevinirim. Çok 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 sevinirim. Çok merak ettim. Dinozorları çok merak ettim. Hadi hemen gidelim, onlara bakalım, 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 dinozorlara bakalım. Eh arkadaşlar, oyunumuz burada son buldu. Bir kusurumuz olduysa bizi bağışlayın. Yani eskilerin deyimiyle
Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
hoşça kalın.
Özgür abiye çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Özgür abi.
Ah,
Ha. Vidi. Hı? Bu hafta da çok heyecanlıyım.
ben de öyle.
Derya abla acaba bize hangi arkadaşı yapacak?
Acaba hangisi, hangisi, hangisi?
Hangisi, hangisi, hangisi?
Merhaba.
Merhaba.
Size bugün çok şahane bir sürprizim var.
Sürpriz, Bayılırız, bayılırız, bayılırız.
Bayılırız, bayılırız, bayılırız.
İki tane masal kahramanı yapacağım. Bir kral ve bir kraliçe. Belki siz de bu kahramanlarla bir masal anlatırsınız. Ne dersiniz?
Evet.
O zaman hazırsak başlayalım.
Başlayalım, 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 başlayalım.
Derya abla ile kukla yapımının dördüncü bölümünde bugün sizlere masal kahramanları yapacağım. Bir kral ve bir kraliçe. Bunun için gerekli malzemelerimiz iki adet boş kağıt havlu rulosu. Ben e, e, mutfakta böyle iki tane pompon buldum. Bunları kullanacağım. Süslü olsunlar biraz diye. Taç için sarı el işi kağıdı kullanacağım. Renkli boya kalemlerim, piritim ve kasemin içinde boncuklarım var. Hazırsak başlayalım. Düzgün bir çizgi olsun diye sulu boyamın kenarını kullandım. Gözlerini yapıştıralım. Pam pam. Sizler yine evde bulduğunuz artık materyallerle istediğiniz gibi taç, istediğiniz gibi kıyafet, istediğiniz gibi göz, yüz, ağız, burun yapabilirsiniz. Burunlarını yapalım. Kol ve bacak da ekleyebilirsiniz hatta. Ben yine gülümseyen kuklalar yapacağım.
Çünkü gülmek dünyanın en güzel şeyi. Evet.
Evet.
Evde kapalı kaldık, canımız sıkılıyor diye üzülmeye gerek yok. Çünkü evimizde de çok keyifli zaman geçirebilir, oyun oynayabiliriz. Öyle değil mi?
Evet.
Evet.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Pomponlar da. Evet, pomponlar yapıştırıp biraz da süslemek istiyorum. Ne dersiniz?
Pomponları çok severiz.
Ben de çok severim.
Seviyorum. Peki bir masal düşündünüz mü?
Ben, ben, ben düşündüm.
Abi, ben de.
Ama sonra anlatacağız.
Peki. Evet, süslü süslü kral ve kraliçemiz. Artık bir masal anlatmaya hazırlar. Beğendiniz mi?
Çok güzel.
Evet.
Sizler de tuvalet kağıtları rulolarından, havlu peçete rulolarından böyle kuklalar tasarlayabilirsiniz. Mesela bir tane de küçük kukla yapabilirsiniz. Haftaya yepyeni bir kukla tasarımında görüşünceye kadar. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Çok güzel.
Çok güzel. Kraliçe benim.
Kral da benim. <laughs>
Aa, biz de masal anlatacağız. Yaşasın.
Evet.
Ah, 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 hikaye zamanını kaçırmamalıyız.
Ne oldu? Sakın kaçırmayalım. Hikaye zamanı.
Evet, hikaye zamanı.
Sıcak bir yaz gününde Edip ve arkadaşları futbol oynuyorlardı. Maçın berabere gittiği bir sırada Edip'e faul yapıldı ve kazanılan penaltı vuruşunu Edip kullanacaktı. Penaltı vuruşuyla gol atabilirse takımı kazanacaktı. Topu özenle yerleştirdikten sonra gerildi ve koşarak tüm gücüyle topa vurdu. O kadar sert vurmuştu ki top çok yükseğe çıktı ve oynadıkları alanın karşısındaki evin bahçesine düştü. Karşı takımın kalecisi Mehmet, "Topa en son sen vurdun, gidip almak da sana düşer" dedi. Penaltıyı kaçırdığı için zaten üzgün olan Edip, "Neden ben alıyorum?" diye sordu. Tüm çocuklar hep bir ağızdan, "Topu atan alır" diye bağırdılar. Bahçeye nasıl gireceğini bilmediği için bir gün önce top oraya kaçtığında topun peşinden giden Ahmet'e sordu. Ahmet, "Dikkat etmen gerek, Sami amcaya yakalanma. Dün beni gördüğünde çok kızmıştı" dedi. Edip, "Neden kızsın ki?"
Sarmaşık kapılı evin duvarına tırmandı. Duvarın yanındaki erik ağacına atladı. Bahçeye baktığında Sami amca ve Birsen teyzeyi gördü. Sami amca kitap okuyordu. Eşi Birsen teyze ise çiçeklerle ilgileniyordu. Onlara görünmeden diğer dala atlamaya çalıştı. Ama ayağı kayınca dengesini kaybetti ve bahçeye düştü. Sami amca ve Birsen teyzenin kendisine doğru koştuklarını görünce korktu ve ağlamaya başladı. Sami amca, "Ağlama evladım, çok mu acıyor?" diye sordu. Edip üzerine düştüğü ayağını gösterdi ve "Biraz acıyor" dedi. Birsen teyze koşarak gitti ve ilk yardım çantasını getirdi. Edip'in yarasını temizledikten sonra bacağını sargı beziyle sardı. Sonra Sami amcanın yardımıyla bir sandalyeye oturdu Edip. "Çok teşekkür ederim. Arkadaşlarım beni çok korkutmuştu. Bana kızacağınızı söylediler" dedi. Ayağının acısı biraz geçtikten sonra Sami amcanın yardımıyla çiçeklerin yanına gittiler. Sami amca, "Dün topu bahçemize atan arkadaşın çiçeklerimizin dallarını kırdı. Sen düştüğünde nasıl canın acıdıysa onların da canı acıyor. Ona bu nedenle kızmıştım" dedi. Çiçekler çok güzellerdi. Sami amca onlara özenle bakıyordu. Edip'in çiçekler için çok üzüldüğünü fark etti ve "İstersen sana bir çiçek vereyim, senin olsun. Ama ona çok iyi bakacağına söz vermen lazım" dedi. Edip, Sami amca ve Birsen teyzeye teşekkür ettikten sonra bahçelerinden ayrıldı. Arkadaşlarının yanına döndüğünde bir kolunun altında topu, diğerinde ise yeni dostu çiçeği vardı.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Haftaya aynı saatte
Aynı kanalda
Şehir Tiyatrosu YouTube kanalında.
bizi izlemeye devam edin.
Evet. Maskeni takmayı unutma tabii.
Maskeni takmayı unutma Bibi.
Aa, sosyal mesafeye de dikkat edelim.
Dikkat edelim.
Dikkat edelim. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.